Taha Akyol, kurallar yerine kişisel ilişkiler. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin yabancı yatırımcılara söyledikleri, iktidarın yönetim tarzı ve genelde siyasi kültürümüz açısından son derece değerli bir veridir. Sayın Nebati'nin Türkiye'de yarım yapmaları için güven vermek istediği yabancı yatırımcılara söyledikleri şöyle: bir problem yaşadığınızda bize hemen ulaşırsınız. En sevmediğim konu da şu, yatırımcılara zorluk çıkaran mevzuat ya da bürokrasidir. Hep beraber kavga edelim, bürokrasiyi alaşağı ederiz, arkamızda Cumhurbaşkanımız var, rahat olun, mevzuatı da değiştiririz. Cumhurbaşkanlığı sisteminde hızlı adımlar atıyoruz. Sayın Bakan Türkiye'deki kuralları, kurumları, izlenen iktisat politikasının rasyonellerini anlatarak yatırımcıya güven ve kar perspektifi vermek yerine, Türk misafirperverliğinden, en yetkili yerlere hemen ulaşma kolaylığından, hatta yatırımcı isterse, mevzuatı değiştirmekten bahsediyor, tek yetkilinin Cumhurbaşkanı olduğunu da, arkamızda Cumhurbaşkanımız var, rahat olun, diyerek ifade ediyor. Kayırma kültürü bu ifadelerin kültür sosyolojisindeki karşılığı, kurallar ve kurumlar yerine şahsi ilişkilerin ön planda olduğu bir yönetim anlayışıdır. Günlük hayatımızda da devletle bir işimiz olduğunda, bir adamını bulmak yahut bizden bir yetkili ya da dayı, akraba, hemşeri aramak yoluyla yani özel ilişkilerle işimizi yapmak şeklinde ortaya çıkan bir kültür. Düşünelim, Sayın Nebati'nin dürüstçe tanımadığı ilişkiler düzeninde, bizden olanlar mı, yukarıya daha kolay ulaşır yoksa teknik kalitesi, liyakati yüksek olanlar mı? Nebati'nin kendisinin de mesela MÜSİAD'a ve TÜSİAD'a davranışı farklıdır, MÜSİAD hakkında övgüleriyle ortaya koymuştu bunu. yirmi sekiz Şubat'ta ise durum tersineydi. Görüyorsunuz, kurallar ve kurumlar yerine bizde ilişkilerin önemini. Diyelim, yerli yahut yabancı A firması yukarıya kolayca ulaştı, işini çözdü. Bunu duyan, bizden, bir firma yine yukarıya ulaşarak o işi bozup kendisi alamaz mı? Hele de Kamu İhale Kanunu yüz doksan defa değiştirilmiş ve istisnalar kaide haline getirilerek oluşan, istediğine ihale verme düzeninde kurallar, çok defa ilişkilerin kılıfı olarak kalmaya mahkumdur. Ataerkil ilişkiler. Akrabalık, hemşerilik ve aşiret ilişkilerinden tutun da ideolojik ve siyasi, bizden, kayırmasına kadar bir destek nimet mekanizması. Bu kültüre ataerkil deniliyor. Siyasi yönetim söz konusu olduğunda tarihteki durumlar için, patrimonyal, günümüzde devam eden davranış kalıpları için, neopatrimonyal, deniliyor. Patron mülk karması bir ilişkiler ve nimetler hiyerarşisi. Halbuki modern hukuk kuralların üstünlüğü ve kurallar karşısında eşitliği gerektirir. Modern ekonomi ise kurallı piyasa ekonomisi ve rasyonalite gerektirir. Profesör Yekta Saraç'ın editörlüğünde yeni yayınlanan Sosyal Bilimler Ansiklopedisi'nde Patrimonyalizm maddesine baktım. Gül Kurtoğlu Eşkişar yazmış, kısa bir madde. Özellikle patrimonyalizmin çağımızda iyi yönetişimi destekleyen kurumlaşmaya ve hukuk devletinin oluşumuna olumsuz etkilerine belirtmesi önemlidir.
Hukuk devletin gelişimini engellediği gibi, yolsuzluklara, nepotizme geniş bir yol açıyor. Gerçekten, yetkililere, kolay ulayanlar mı, yoksa kanunla belirlenmiş objektif ölçülere göre liyakati olanlar mı? Hukukun üstünlüğü. Böyle bir yapı, yatırımcı için güven veremez. Çünkü bir yatırımcı için, öbür yatırımcıların güvendiği mevzuat, bir gecede kararnameyle değiştirilebilir. Yabancı bir firmanın Türkiye'de iş yapmak için, kişisel ilişkilerin bu kadar etkili olduğunu bakan ağzından işitmesi maalesef büsbütün güven sarsılması yaratır. Aksine Türkiye'de tarafsız uygulanacağından emin olunan ve evrensel normlara uygun kanunlara ve kurulların bağımsızlığına güven duyulması lazım. Bir de uygulanan ekonomi politikalarının, benim tercihim, diye değil, yine evrensel iş ve iktisat kurallarına göre oluştuğuna inanması lazım. Ama maalesef hem Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde Cumhurbaşkanına, denetimsiz ve dengesiz yetkiler verilmesi, kurumların, bizden, haline getirilmesi, ihale kanununun keyfiliğe uygun hale getirilmesi, Sayıştay denetimlerinin kısıtlanması yatırımcıdaki kuşkuyu büsbütün artırıyor. Ve yatırım gelmiyor işte. Onun içindir ki on yıldır, hukuk etmektir, diye yazıyorum. Partimonyal etkilerden, kayırma ve ayrımcılıktan arınmış modern hukuk devleti. İlişkiler yerine, kurallı, piyasa ekonomisi.